Evet sevgili seyirciler, sevgili takipçiler, bir projenin daha sonuna geldik. İşte kurulumu bitirdik. Bugünkü projemizde arkadaşlar 8 panel 1.5 beygir motor. Müşterimiz Adem Bey burada. Adem Bey, nasıl buldun sistemimizi?
Süper.
Süper.
Yani herkese lazım olan bir şey düzen.
Evet, startı bir verelim Adem. Startımızı verelim. Panomuz burada arkadaşlar. Şartelimizi açtı Adem. Startımız şu anda, herzimiz 50'ye ulaşacak mı? Bir bakalım hemen. Güneşimiz güzel. 37, 38, 48 derken tam herzimiz 50'ye ulaştı arkadaşlar. Hemen kuyunun yanına gidelim. Adem, kuyu derinliği kaç burada?
Kuyu derinliği 50 metre.
Evet.
Pompamız 45 metrede.
45 metrede. İşte arkadaşlar suyumuz geldi. Burası tam olarak nerede Adem? Neresi?
Burası Balıkesir sınırı Taşköy Mahallesi.
Taşköy Mahallesi. Evet, bir Evet.
Taşköy Mahallesi'nde elektrik imkanı olmayan bir yerde Balkaya Enerji'nin sunmuş olduğu bu hizmetle suya kavuştuk.
Doğru.
Herkese tavsiye ederim. Balkaya Enerji bu konuda bir numara.
Uzman diyorsun yani.
Uzman.
Çok teşekkür ederim Adem.
İstediği zaman, istediği zaman, alo dediği zaman servise anında gece gündüz 24 saat geliyor.
Evet. Geliyor. Çok teşekkür ederim.
Onun için Suyumuz da süper.
Aynen. Aynen. Biz zaten önce arızaları çok önem veriyoruz arkadaşlar. Arıza olduğu zaman müşteriyi mağdur etmiyoruz hiçbir zaman. Çünkü bu çiftçi burada kesinlikle susuz kalmaması lazım.
10 dönüm ceviz açladık buraya.
10 dönüm ceviz var burada.
300 tane fidan var. 200 ceviz, 50 tane badem. Diğerleri de meyve bahçe.
Evet. İşte arkadaşlar suyumuz burada 6,5-7 ton saatte. Çok güzel bir su var maşallah. Buradan bu araziler sulanacak. İşte panellerle kuyunun arası bir 8 metre. İşte gördüğünüz gibi kuyumuz zaten burada. Panellerimiz de burada. Bu tip projelere ulaşmak isteyen dostlarımız Balkaya Enerji olarak ben Niyazi Balkaya 0545 954 07 16 telefondan bana WhatsApp üzerinden yazarsanız arkadaşlar daha çabuk ulaşırsınız. Neticeyi daha çabuk alırsınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.